X Prime'le abone olmuş. Tosbaha seni de okudum kardeşim benim. <laughs> Ben düşün, aklınız ne ne değişik bebelersiniz. Ne kuruk leblebi ne atmış da izleyelim. Kuruk leblebi. Ha. Kazan G G hoş geldin kardeşim, dördüncü ay. Rast işleri ne oldu? Hepsini hepsini hazırlıyoruz, rahat olun. Can Yaman ne alakalı?
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Yangın var lan.
Digma Cemir hoş geldin. Vegan, vegan sinematik mi? Kim çıkarmış?
Herkesin bir derdi var, durur içerisinde, durur içerisinde.
Sevgilim.
Elimize verdiler, elimize verdiler, elimize verdiler.
Bugün El Nazar vakasının gerçekleşmiş olduğu evi bulmaya çalışacağız arkadaşlar.
Oğlum biz bunu izlemedik mi lan?
Hemen önünde yeşil bir araba patlaması yaşandığı söyleniyor.
Düz gidiyorum.
Evet, e, ilk değil ikinciden sola.
Merkezden komuta geldi, okuyun.
Evin tarihi yok komşu. Sola döneceğiz abi buradan.
kırk beş kırktan merkeze bildiriyorum. Ee, yangın bölgesine yaklaşmak üzereyiz. Ee, lütfen gerekli teçhizatları sağlayın.
Oy oğlum bende de tam itfaiyeci olurmuş ha. Şşş, görüyorsunuz değil mi? Oğlum.
yirmi altı yirmi emir anlaşıldı efendim.
Yavrum ses kaydı alıyor şerefsize bak. Ulan
emir anlaşıldı efendim.
Yavrum ses kaydı alıyor şerefsize bak. Ulan ne kadar adisiniz biliyor musun?
Abi
Ne kadar adisiniz. Oh var ya.
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydını?
Sizin adamınız almıyor mu ses kaydı? O niye alıyor?
Sizin adamınız almıyor mu aşağıda? O niye alıyor?
Lan sus lan köylü.
Sus sus.
Herkese görevinde başarılar diliyorum.
Can you give me a sign if you
<laughs> Baboli hala şey oynuyor. <laughs> Neydi oyunun adı? Baboli hala o oyunda.
here?
Amına koyayım. Astri sudoku yapıyordum. Nereden nereye geldik baba?
Sus lan köylü.
Bas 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 bas.
Bak şimdi bu araba daha hızlı gidiyor ha.
Oo daha çok varmış. Ben de bir su içip geliyorum.
üç kilometre lan bura.
Oğlum harbi lan üç kilometre uzak.
Oğlum bu kadar uzakta yangın çıkartmayın işte ya.
Tamam dur, dur bekle.
<laughs> Şeyi almışlar yanına.
Overlord yani Can Yavuz arkadaşlar.
Lan be dur dur. Buna kan vereceğiz.
Adam Tamam oradan verilir mi kan ya? Ağzından ver adamın kanı.
ya
İçir oğlum şunu. Ne iğne yapmana ne gerek var? İçir o kan yapar zaten he. Meyve falan da ver. Ver doldur şunu kanını lan.
Alıp çıkmaya gelmedik. Zarar vermeye gelmedik.
Lan doldu doldu.
Testereyi alsana diyor.
Ne diyor?
En soldakini al. Bu testerelerin numarası vardır adamın kilosu. Çevir testereyi.
Böyle iyi mi?
Öyle iyi. Çizgiyi gölgesinden bakarsın. Kes.
Oğlum niyetimiz asla mı diyor o? <laughs> Niyetimiz zarar vermek değil mi diyor.
Çek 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 tamam şimdi bırak bırak şimdi bırak şimdi testereyi. Bırak testereyi. Bırak testereyi bırak. Al elinle al elinle adamın şeyi.
<laughs> Niyetimiz rahatsız.
tamam, at onu, yenisini tak.
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil diyor bak.
Çabuk yenisini tak aşağıda C T L var.
Şimdi Atakan mı lan bu? O Atakan'la ne kadar benziyorlar? Kim o? P Q'nun ekibinden biri de Atakan'a çok benziyor lan. Ne kadar benziyor?
Nerede yangın acaba? Daha çok var.
Bilal. Bilal ve Atakan. Bir çok benziyorsunuz.
Yangın kalbimde Harun.
Hayır benzemiyorum.
Kalbimin tam ortasında.
Aga be kim yaktı kalbini Mehmet'im söyle.
Hakkı.
Hakkı mı?
He.
Değmez. Değmez.
Zula'mız var yalnız yakın zamanda. Aa, Atakan'ın toksik hali. <laughs>
Abi bir yarım saatlik daha açar mısın?
Atakan'a dönüştü abi. Kılık değiştirdi. Ee, developer. Bro. Ee, when we are on first person, we should see our head movements. It would be very good. İngilizce öldü.
İngilizceni sikeyim ya. Oğlum şu an oyunun yapımcısının yerine empati yapıyorum. Bir geçiyorum. Ne mutlu oluyordur lan şimdi.
Ananın ayağıma kramp.
Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanıyor.
Ali Baba'nın
Osman Ali Baba. Alfred, evet evet Alfred. <clears throat> Geçmiş olsun yazın oğlum. Öyle şeyler için kendi kendinize şey saçma sapan hareketler yapan gerizekalılar gördüm o. Twitter'larda falan saçma sapan şeyler yapmayın amına koyayım. Ya diyet kola. <laughs> Kardeşim yani bunu sormak yerine biraz baksan, izlemek istiyorsan izle, izlemek istemiyorsan izlemeyebilirsin yani. Saçma tripler kardeşim girdiğiniz tripler. Yani kimin köpeği? Jahrein'in köpeği balkondan atlamış ya. Onu koymuş işte. Ali Baba. Geçmiş olsun geçmiş. Seviyorum seni eyvallah kardeşim. Ben onu bilmiyorum ya, balkondan atlamış işte oğlum. Reis sağ altta internet yerinden kablosuz ya da kablolu özelliklerden bağlandığın internet arayüzü açılacak. Oradan geçmişler protokol altı kapı belki yarar. Bakayım. Tamam bakayım. Kedi sahiplenecek misin? Bakacağım. <clears throat> Ya oğlum boş boş şeyler yazmayın. Salak mısınız ya? Sikerim oğlum, ağzını topla yarram. Ne diyorsunuz oğlum? Dalga geçmeyin. Saçma sapan şeyler demeyin ya. Yazanlara yapıştırın, acımayın. Salak mısınız desiniz? Aleykümselam Atakan, hoş geldin. Arkaya logo ne zaman reis? Kardeşim sipariş verdik, geliyor yakında. Boş boş şeyler yazmayın. Azıcık insan olun oğlum. <coughs> Azıcık insan olun insan. Kedi almak dediğim zaten ben parasıyla almayacağım oğlum. Soracağım takipçilerimizden sahiplendirmek isteyen biri varsa tak sahipleneceğiz. Ama şimdi ben şeylerden de korkmaya başladım. Şimdi ben de cammam açıyorum şimdi atıyorum. Onun için illa file almak zorundayım değil mi? Atıyorum kedi balkondan. Çünkü kedi benim bildiğim daha da çok müsait böyle şeylere. O direkt sağdan soldan. Kesinlikle evin her camına mamına yapmam gerekiyor değil mi öyle bir şey? Yüzde yüz değil mi? Yüksekse ev, evim yüksek. Yani yüksek. Yani buradan bir hayvan atlasa zarar gelir. Arkadaşlar başka yayıncılar hakkında bir şey yapmayın. <laughs> Ben bir şey demiyorum kimse hakkında. Siz niye bir şey diyorsunuz?
Tüysüz kedi. Tüysüz kedi sahiplenmek istiyorum. Ben çünkü tüy olayı beni şey yapıyor ama buna karar vereceğim zaman hep beraber zaten bir kediye bakarız. Yani sahiplenmek istediğimiz bir kedi buluruz illaki oğlum. İllaki buluruz. Bana az tüy dökse de olur. Yani bazı kediler çok tüy döküyor. Onu istemiyorum çünkü yaşayamam öyle bir kediyle. İllaki bir seçmem lazım yani. Az dökecek, tüyü az dökecek falan. O file işi kolay ya. Zor değildir ya file. Kediye bir şey olmaz ama yine de al. <clears throat> Bence olur bu arada. Niye olmasın? Tüysüz kediler koku yapar. Bilgin olsun diye. Şey yapsam e, bu kedilerin <clears throat> dedin ona. E, long hair neydi? British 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 short hair. Ha. British short hair olmaz mı mesela? O döküyor mu o çok mesela? Ses kayması varsa F beş at. British British olabilir bence. Sphynx de olabilir. Evet, bakacağım abi. Hep beraber yayında karar veririz. Bakarız. Bir tane sahiplenebileceğimiz bir hayvan buluruz ya. Bir sürü hayvan var oğlum. Bir sürü hayvan var. Hiç boş yere aramaya gerek yok yani. Daha geçen arkadaşımın evine bir tane orospu çocuğu kedisine bakamamış mı ne atmış gitmiş. Ne? Kedi nasıl tatlıydı var ya. Atmış gitmiş oğlum. Kedi, kedi orada dolaşıyormuş ediyormuş. Ondan sonra bizim baktı arkadaş bir buçuk ay, ondan sonra şimdi artık veterinere verdi. Annesinin <clears throat> annesinin alerjisi var. Onun da yapabileceği bir şey yok. Gitti veterinere bıraktı. Veteriner ona bir sahiplendir, sahiplendirir onu yani veteriner. <clears throat> Ya sokaktan ben alırım. Benlik hiç problem yok oğlum. Benim için problem değil. Ama ben küçük almak istiyorum. Yani şimdi üç yaşında kedi alsam da o kedi de gelip benimle anlaşmaz oğlum. Bana ayar olur. <laughs> Saldırır mandırır bir şeyler yapar. Boş yapma. Ya sektir lan. Eşek. British Shorthair falan olabilir. <laughs> Eşek mi be amına koyayım? Sohbet ediyoruz. Boş yapma. <laughs>
Ali
Ali Baba. Ali Baba.
Ateşimiz ama alev.
Abi drop girdi, drop drop. Hiçbir şey göremiyoruz abi.
Abi sen D P I'yi düzgünken de vuramıyorsun ki.
Abone okusan.
Lan bu Elraenn S S'in sesi mi?
Abi sen D P I'yi düzgünken de vuramıyorsun ki.
Abone okusana reis.
Abone okur musun yayıncı abi? Nasıl okuyayım oğlum ya? altı yüz tane abone gelmiş.
Anladın.
Zılkat. O Merve kim? O Merve olacak paçoz kimse çıksın ortaya. Onun saçını başını yolar senin ellerine veririm. Abi gerçekten oyundan zevk alamıyorum. Gerçekçi oynama şansın var mı?
Abi gerçekten oyundan zevk alamıyorum. Gerçekçi oynama şansınız var mı?
Kordi'nin bilerek bak ya. Kuruk leblebi sen tam bir çakalsın bak. Bilerek Kordi'nin çenesinden aşağısını <laughs> koymamış. Kordi'nin bilerek çenesinden aşağısını koymamış. Özkak.
Amına koyayım bir şeyden de zevk alın ya.
Amına koyayım sen de harbi ya.
Yarrak kafalı.
Hangi
Allah Allah ya. Her şey.
Beyler. Hoş geldiniz. Abone olanlar okuyacağım. Videoyu bölmemek için yapıyorum. <laughs> Babali bekliyor değil mi? Give me a sign. Give me a sign. Babali tekel çap. Reis. <laughs> Kılıfa giremez demiş. Oh.
Vallahi mi?
Tukan abi.
Tamam sakin Tuğkan. Çete bakma. Siktim belanı çocuğu, adamsan gel.
Tukan abi.
Bakma adam eğitim buluyor.
Tamam sakin. Bak niye sinirleniyorsun abi?
İnanılmaz bir bilgi veriyor bana. Eğitim bu.
Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin.
Almak zor derdin ben senin her şeyin.
Allah.
Yalnız ülkücü oğlum, bıyığım çıksa harbi ülkücü bıyığı bırakırım ha. Bana yakışıyor baksana. Yarrak gibi. Dursana bir. Öyle olmaz, bekle. Arkadaşlar şimdi poz veriyorum. Bana ülkücü bıyıkları yapıp Discord'da hemen Tuna ülkücü odası açıyorum, bekle. Okey tamam Gikas. Okey. Ben de aynı fikirdeyim. Bir sıkıntılar var. Bekle şimdi. Discord'da Tuna neredesiniz? D C geliyorum bir. Geblo geldim. Alo. Geblo A F K. Alo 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 alo.
Şey.
Ne yapıyorsunuz?
Alo. Açayım mı abi?
Evet abi.
Tuna bir tane pala odası açar mısın?
Açıyorum abi.
Bir pala odası aç. Sadece fotoğraf atmak iznimiz olsun. Genel chat'in oraya. Bizim Discord'da onun bir editini yapsınlar bana. Aa ben tam ekrandaymışım ya. <clears throat> Açıyor musun sen? Açıyorsan ona göre göstereyim.
Açıyorum açıyorum.
Açınca söyle.
Açtım.
Nerede oda adı ne?
Pala diye. Bekle alacağım abi işte.
Dur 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 dur. Ay bunu yayında göstermeyeyim. Dur dur dur. S A yazmayın.
Sen yayında gösterme, bir şey atarlar şimdi oraya.
Evet oraya pipi mipi atarlar barış çubuğu.
En üstte attım abi.
Oğlum geçen Discord'da biri gelip yarrağını mı açtı harbi, pardon küfür için?
Açtı. <laughs> Sallamış adam.
Ne diyorsunuz siz ya?
<laughs>
Millet kafayı yemiş ya.
Götveren ya.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Öyle bir şeyler olursa bir dahakine.
Tam kapatayım orayı şimdilik.
E, öyle bir şeyler olduğu zaman video kaydını alın.
Hı hı. Abi yakalayamadık ki.
Çok büyük dava açılır. Çok büyük dava açılır.
<laughs> Adam açtı, salladı, kapattı zaten.
Ama açıp sallasın o. Öyle bir şeyler olduğu zaman siz yakalayın. Harbi yakalarsanız çok büyük dava açarız o çocuğa. İt ol it. I Q'su düşük amına koyayım. Pardon küfür için. Tamam siz açın o zaman. O Tuna odadaki mesajların hepsini silmemiz lazım. Ay, en baştan bir daha nasıl sileceğiniz oğlum, bir sürü mesaj attılar.
Silerim. Silerim silerim.
Hadi.
Silemedim. Tam sildim.
Tüm mesajları.
<laughs> Deneyeceğim bir şeydir.
Yeni oda açacaktırmadan.
Tam silindi silindi. Sildim.
Ha sildin lan. Ona bot mu sildi onu?
Sadece evet, bot sildi. Sadece fotoğraf atın bu arada. Mesaj yazanları mute edeceğiz, haberiniz olsun.
Ha, onu fotoğraf diye izin verebiliyorsun ya.
Onu yapamıyoruz abi. Chat açık kalması gerekiyor mecbur. Sadece fotoğraf atılmıyor.
Tamam sadece fotoğraf atılsın. Pala chatine sadece fotoğraf atılıyor arkadaşlar. Poz veriyorum şimdi. Bu videoyu falan izledikten sonra bakarız. Kafanıza göre işte sert poz isteyen sert poz alsın. Tamam. Poz verdim. Hadi ben yayına gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
İyi yayınlar abi.
Tamam bir de şöyle yapayım. Tamam hadi. <clears throat> Ne yazdın? Kanka kusura bakma tam şamarlık durdun. Gel. Gel. Drop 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 drop. Oğlum acaba benim burada kablolardan bir sıkıntı var. Bir dakika. Yere tekme atacağım. Bakalım drop oluyor mu söyleyin. Bekle. Kabloyla alakası yok. Saçma bir şey denedim.
Aşkım vallahi yemeğe gidiyoruz ya. Pardon, yardıma gidiyoruz.
Yenge! Pelin abla. Yine burun farkıyla öndesin be abla.
Bu ne lan? Oğlum milletin toksikleri bile kaliteli konuşuyor.
Pelin abla. Yine burun farkıyla
Ay pardon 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 pardon. Özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim ben ses tonundan dolayı öyle dedim. Yanlış anlaşılmasın.
öndesin be abla.
<laughs> Kordi'nin çenesi yok.
Abla, o nasıl gülüş öyle ya?
Oğlum ya şaka maka harbiden toksiklerin kaliteli seslere bak. Atakan'ın <laughs> masum ifadeye bak. Oğlum ne kadar zor lan.
Komutanım geliyorlar.
Kaptan Pilo T V. Hoş geldiniz. doksan sekiz kişiyle bizi hostlamış. Eyvallah, hoş geldiniz. Atahan sen misin lan? Oo, güzel yapmış oğlum. Oyun oynayacağım. Bugün single player serisine başlıyoruz. Twin Mirror, ondan sonra San Andreas, ondan sonra Rocket League. Hoş geldiniz. Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne amına koyayım? Bu ne? Bu ne oğlum? Atmasaydın daha iyiydi. Bu ne oğlum? <laughs> Bu ne oğlum? Siz ne yapıyorsunuz? Ben ciddi Photoshop istedim ya. Ya bu ne amına koyayım? Oğlum ne yapıyorsunuz lan siz? Rocket League'de Oda altı ile V S bekleriz. Leofon beş.